Merhaba Yola Bakan.
Zaten hissetmişim.
İşinizden biri olabilirsiniz bunu.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Bir videoyla karşınızdayım. Bugün yorumlarda çokça geçen, mesaj kutusuna da çokça sorulan, özellikle yeni şoförlerin elzem ihtiyacı olan takograf hakkında bir video çekeceğiz. Geçen videoda sözünü vermiştik. Bilgileri direkt bileninden aktaralım istedik. Bu yeni videoda tüm soru işaretleri aklınızdan gitmiş olacak. En azından ceza yeme tedirginliğinizi de atlatmış olacaksınız. Cengiz abi de şimdi zaten hissetmişim.
Merhaba Yola Bakan.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın abi. Geçen videoda söz verdim. O yüzden izleyen arkadaşlara söz verdiğim için de bu videoda özellikle seni transfer ettik.
Evet. Çok teşekkür ederim. Beni de davet ettiği için çok memnun oldum.
Müsaitsen geçelim istersen araca.
Geçelim araca. Tamam. Merhaba, ben Cengiz. Bugün Yola Bakan kanalındayız, birlikteyiz. Size en sade haliyle takoyu anlatmaya çalışacağım. Bir eksikleriniz vesaire olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Takomuzun başlangıcında saat ve aracımızın kilometresi gösteriliyor. Aşağı tuşuna bir kez bastığımızda ise bugün yapılan sürüş, örneğin 2 saat 3 dakika sürmüşüz. Karşısında toplamda 23 dakika mola vermişiz. Toplam molamız. Araç bir sonraki sürüşünden sonra da 8 dakikadır molada. Yani bu anlık molayı gösteriyor. Şu da yaptığımız gün boyunca toplam molayı gösteriyor. Bir aşağı iniyorum hemen. Bu ikinci sürücü. İkinci sürücüyle ilgili bilgi vermiyorum şu anda. Şimdi burada size yine açıklayacağım. Burada bir hata var. Çok güzel bir örnek oldu. Onu da söyleyeyim. Bunun açılımı şu. Şu yatak istirahati anlamına geliyor. Yani yatak işareti yatak istirahati anlamına geliyor. 8 saat 51 dakika sonra 4,5 saat sürüş vermiş. Şu yuvarlak içerisinde nokta olan da sürüş anlamına geliyor. Buradaki problem ne? Sayın Yola Bakan gece 3'te arabayı çalıştırmış arkadaşlar. Arabanın yerini oynatmış. Tam 9 saat bir mola yapmadığı için. Sabah da 9'da tekrardan marş yaptığı için gece 3'ten sabah 9'a kadar 6 saatlik bir mola verdiğinden dolayı takomuz patlamış. Aslında bu güzel bir örnek oldu. Yani normalde cezalık bir örnek de özellikle Avrupa'da çok dikkat ediyorlar buna. Ama burada anlamanız için çok güzel bir örnek oldu. Burada aslında 4,5 saatin üstte yazması lazımdı. Yani şu anda senin hakkın var, 4,5 saat sürebilirsin diyordu. Fakat hiçbir hakkı yok. Bunun açılımı da tekrar ediyorum. Şu kadar saat sonra bu kadar saat sürebilirsin. Yani bu aracın tako olarak Avrupa standartlarına göre yola çıkması şu anda uygun değil. Bunu da Diğer örneğini, yani sürüş olduğu zaman diğer örneğini de Tunç'ta tekrardan çekeceğiz. Bir aşağı tuşa basıyorum tekrardan. Bu da 24 saat içerisinde benim 9 saat yapmam gerektiğini gösteriyor burada. Yani bugün 24 saat içerisinde 9 saat mola vermem gerektiğini, aracı yatırmam gerektiğini belirtiyor. Bir aşağı tuşa bastığımda bu da haftalık olarak 50 saat sürüş hakkım var totalde ve 92 saat toplamda benim mola vermem gerektiğini söylüyor. Ve bu hafta da hafta sonu olarak, yani haftanın sonunda en az 24 saat mola vermem gerektiğini söylüyor. Neden 23 saat 50 dakika, hatta 49 dakika? Çünkü şu anda 10 dakikadır, 11 dakikadır mola veriyorum. Yani 24 saat üzerinden geriye saymaya başlıyor. Önemli kısımlardan biri de bizim haftada sadece 3 kere 9 saat istirahat verme hakkımız var. Geri kalan haftanın günlerinde sadece 11 saat verebiliriz molamızı. Bunun anlamı da haftada iki kez uzatılmış sürüşüm var. Normalde sürüşlerimiz 13 saat içerisinde toplamda 9 saat aktif olarak sürüş vermektedir bize. Ama haftada 2 kez 13 saat içerisinde değil de totalde 15 saat içerisinde 10 saat sürebilirsin. Uzatılmış sürüş olarak veriyor. Bu haklarımızdan hiçbirini kullanmadığımız için 9 saatlik yatış hakkımız var. 2 saatlik de uzatılmış 10 saatlik, düzeltiyorum. 2 kez de 10 saatlik uzatılmış sürüşümüz var. Sonrasında bu haklarımızı kullandığımızda bunlar sıfıra iniyor. Bu haklarımız her hafta yenileniyor. Tekrardan buradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bahsetmek istediğim bir konuda ülke geçişleri Avrupa'da çok önemli. O kadar önemli ki ceza yiyip <laughs> işinizden bile olabilirsiniz bunun için. İşinizden olmazsınız da ciddi cezalar yiyebilirsiniz, şaka bir yana. Onu da göstermek istiyorum nasıl yaptığınızı. Örnek veriyorum, ben şu anda İtalya'dan gemiden dorsemi taktım, İtalya'dayım. Geldim, OK'ye bir kez basıyorum. Ondan sonra aşağı tuşa bastım. Giriş birinci sürücü kısmında geliyorum. Tekrar OK'ye basıyorum. Başlanan ülke. Basıyorum başlanan ülkeye. I, İtalya anlamına geliyor. Başlangıç ülkesi, başlanan ülke olarak basıyorum. OK'ye basıp onaylıyorum. Şu anda ben İtalya'dayım. Artık dorsemi taktım. Ülkemi de aldım. Başlangıç ülkemi İtalya yaptım. Güzergahım, örnek veriyorum, neresi olsun? İtalya'dan sonra Avusturya. Sonrasında da Almanya. Senaryomuz bu şekilde olsun. Ben geriye bastım. Sürüşüme devam ettim diyelim. Bir müddet sürdüm. Avusturya'ya geldim. Avusturya'ya geldikten sonra aracımı kenara çekiyorum en uygun yerde.
Ve yani en uygun yerde dedim 15-20 kilometre gitmiyorsunuz. Yani girer girmez ülke sınırına. Kenara çekiyorum aracımı. Tekrardan aynı şekilde ok tuşuna basıyorum. Aşağı tuşla iniyorum. Giriş birinci sürücü kısmına gelip tekrardan ok tuşuna basıyorum. Ve başlanan ülke kısmına tekrar geliyorum. Tekrardan oka basıyorum. Neden kabul etmiyor? Onu da söyleyeyim. Şu anda ben çünkü sürüş yapmadığım için ülke değiştirmemi kabul etmiyor. Hemen aracımızı biraz ilerletelim. İlerletelim. Takomuz biraz başlamış olsun. Çünkü sürüş yapmadığım için takograf bunu kabul etmedi. Hemen araç sürüşe alsın kendini. Evet, biraz bekleyelim. Evet. Tekrardan deneyelim sayın yola bakan. Geldim Avusturya'ya çok kısa sürede. Başlanan ülke, bakın şu anda sürüş yaptığım için kabul ediyor. Bu sefer neydi? Avusturya'ya gelmiştik senaryoda. Avusturya A olarak geçiyor ülke kodunda takografta. OK'ye bastım ve girişimizi kaydetti. Aracımızı aldık. Tekrardan sürdük. Almanya'ya doğru yola gidiyoruz. 10 saniye sonra Almanya'dayım. Hemen geldim.
Hemen yukarıdan bir yağmur hortumla şey yapalım.
Evet, evet hemen Almanya neredeydi Tunç Bey bunun?
<laughs> Almanya yağmurlu genelde biraz.
Evet.
Biraz su verelim.
Biraz su verdik.
Almanya genelde yağmurlu arkadaşlar böyle.
Evet. Evet, sınırımıza geldik. Bakın burası sınır kapısı. Almanya. Geçmek.
Kemal Sunal filmi gibi duvar vardı ya.
<laughs> Sonrasında geldik Almanya'da kapıdan geçtik. Hemen OK tuşuna tekrar basıyoruz bir kere. Aşağı tuşla giriş sürücü kısmı aynı şekilde inip tekrar OK tuşuna bastık. Başlanan ülke evet ardı ardına yapınca kabul etmeyebiliyor belli bir sürüşte. Eğer kabul etmezse tekrardan biraz daha sürelim. Sizi bekletiyorum. Deneyelim bir daha Tunç.
Hemen bakıyoruz.
Hemen bakalım tekrardan. Giriş, sürücü, başlanan ülke. Evet, şu anda kabul etti. Evet, Almanya, Deutschland. Deutschland'ın D'si aldık. Şimdi bundan sonraki en önemli konu aracımızı tekrardan sürdük diyelim. Biraz sürelim. Aynı hataları bir daha tekrardan yaşamayalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız, bazı sürücü abilerimiz, arkadaşlarımız her ülke geçişinde bitiş, başlangıç, bitiş, başlangıç şeklinde yapıyor. Fakat benim bildiğim, eğer siz de nasıl biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Bitiş sadece arabayı tamamen yatışa, istirahate alacağımız zaman yapılması gerekiyor. Yani her ülke geçişinde biz o ülkeye başladık, başladık. Yani arabayı kapatmadık ki, yani istirahate geçmedik ki bitirelim.
Ben birçok tecrübeli abilerimden, arkadaşlarımdan bu şekilde öğrendim. Ve toplamda 18 aylık bir Avrupa tecrübem var. Birçok kez de polis kontrolüne girdiğimde takograf incelendiğinde hiçbir sorun yaşamadım açıkçası. O yüzden her ülke geçişinde sürüşüm varsa arabayı tamamen 9, 11, 24 saat istirahatlere yatırmayacaksam, istirahate almayacaksam aracı her ülke geçişinde sadece başlangıç İtalya, başlangıç Avusturya, başlangıç Almanya ya da hangi ülkeye giriyorsanız onun kodları şeklinde yaparsanız ceza yemeyeceğinizin garantisini verebilirim. Çünkü ben yemedim. Tekrardan Almanya'da belli bir müddet sürüş yaptık. Artık takomuz istirahat etmemizi söylüyor. İstirahat edeceğiz. Aracımızı kapatacağız. Şu anda Almanya'dayız. Tekrar OK tuşuna bastık. Artık aracı istirahate alacağımız zaman tekrardan giriş sürücü. Bu sefer başlanan ülke değil. Başlanan ülkede zaten D'ydi biliyorsunuz. En son Almanya'da sürdük. Almanya'da kapatacağız. Bu sefer ne oluyor? Bir alt tuşuna bastığımızda bitiş ülkesi. Hangi ülkede aracı istirahate alıyorsak o ülkede bitiş olarak veriyoruz ve giriş kaydediliyor. Arabamızı stop ediyoruz. Arabamızı stop ediyoruz ve istirahatimiz başlıyor. Şu anda bakalım. Evet, 9 saat arabamız yatara geçti. Diğer önemli bir konuda, bakın lütfen iyi dinleyin burayı, çok önemli. Tırımızı, aracımızı gemiye ya da trene bindirdiğimiz zaman takograftan aracımızı gemi moduna almak. Bu neden önemli? Bir polis kontrolüne girdiğinizde 3 gün boyunca gemide ya da trende kaldığı zaman polis sizin nereden geldiğinizi, ne şekilde, yani karadan mı, gemiden mi, nasıl sürüş yaptığınızı bilemez. Çünkü gemiye verdiğiniz için ülke geçişleri olmuyor. Diyelim ki Türkiye'den çıktığınızda işte sınır kapılarından geçiyorsunuz, karadan geliyorsunuz. Ona göre ülkeleri girişini yaparak geliyorsunuz ya da ülkeleri atlayarak geliyorsunuz. Polis bunu bilemeyeceği için gemi modunu almamız bu yüzden çok çok önemli. Gösterelim. Gemi modunu almamız için aracımızı gemiye bindirdik. Çalışır vaziyetteyken ok tuşuna bir kere basıyoruz. Aşağı kısımdan oklarla giriş araç kısmına geliyoruz. Giriş araç. OK'ye bir kez basıyoruz. Yine aşağı tuşundan feribot tren kısmını buluyoruz. Bir kere OK tuşuna bastığımızda giriş kaydedildi diyor. Aracımıza gemi moduna geçip geçmediğine emin olmak için geri tuşuna bastığımızda şu işaret, feribot tren işareti. Bu işareti gördüğünüzde artık araç gemi moduna alınmış demektir. Gemiye bindi. 3 gün sonra siz İtalya'ya gittiniz bir şekilde. Aracınızı aldığınızda otomatik kendisi sürüşünüzü yaptığınızda sadece Giriş sürücü kısmından başlanan ülkeyi seçip sürüşünüzü İtalya'dan aldığım için sürüşünüzü İtalya olarak kaydedip geri geliyorsunuz ve sürmeye başladığınızda bu işaret buradan kalkıyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İyi sürüşler dilerim. Yola bakan kardeşim. Başka bir danışmamı istediğin
Evet abi. Bence gayet açık ve net oldu. Aklına bir şey takılan arkadaşlar varsa yorumlarda sorabilirler.
lütfen sorsunlar. Yani eksik ya da sizin şu bu şekilde olmalıdır dediğiniz bir konu varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Daha doğrusu monolog oldu ama olsun.
Evet, biraz tek başına oldu ama <laughs> gayet ben araya girmek istemedim çünkü çok önemli bilgiler.
<laughs> Memnun oldum yine. Evet.
İşi de uzmanından dinleyelim istedim.
Ya rica ederim. Yani ben de bizden tabii ki uzman arkadaşlarımız var ama hani gördüğümüz, geçirdiğimiz, bize doğru öğretilen, doğru bildiklerimizi aktarmaya çalıştık. Bugüne kadar hani dediğim gibi bu anlattığım konulardan dolayı hiçbir sorun yaşamadım. Bunları yaparsanız sizin de sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Keyifli sürüşler, kazasız belasız.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Tako videomuzu tamamladık. Umarım eğitici, anlatıcı olmuştur. Birçok soruyu da cevaplamıştır diye düşünüyorum. Yine de aklınıza takılan sorular vesaire varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Eğer videoyu buraya kadar izleyip henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.